Hmm. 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 Sen de bir anadan doğmadın mı? Bir daha olmaz bin kere tövbe. Kan damlası mı bu, damlası mı? Bir daha olmaz bin kere tövbe. Kan davası mı bu? Perihanım şimdi mutlu oldu.
Başını yastığa rahat koydun mu? Perişanım şimdi, mutlu oldun mu? Başını yastığa rahat koydun mu? Şey dayanır artık. İkimize karşı bir rüzgar var. Ama beni aşktan esiyorlar. Da diyorlar.
Gel gör oğlum. Vallahi hala. Hele ben yolu çalayım. Gittin gideli gönlümden yeter bana. Yaşadım hasretlik baksana.
Ulan iki diş kaldı. Osmaniye'ye kadar götürür dedik de şuraya kadar götüremeyecekler. <laughs> Ya ya götürür. Ben soyadım sensizlik baksana. Gecelerde giderim sen sana. Git, gidebildiğin yerdeyim zar sen amında. Bir seni sevdiğim sen ömrünün içinde kabullen giderim. Ah git, gidebildiğin yerdeyim. Abi aşırı keyif alıyorum var ya, inanılmaz güzel. Ya sürün abi şu motoru lan, sürün lan. <laughs> E, yorumda bir iki arkadaş demişti, bağırarak konuşuyorsun abi, çok bağırıyorsun falan. Ee, sesin böyle çok videoyu kapatıyor diye. Arkadaşlar hani ee, herkesi seviyorum. Herkesin yorumuna, eleştirilere, her şeye açığım. Kişisel olarak da böyle, hani bu sadece video çektiğim için değil. Dinlerim. Hani hoşuma gidiyorsa hoşuma gidiyordur. Hoşuma gitmiyorsa e, illa karşı düzeltme şeyine girmem. Çok sevdiğim arkadaşlarımdır. Hani yol böyleydi, şöyleydi. Şey yaparım. Motor muydu lan giden? Ha, neyse. Hani bunları yaparım. Ama kimseyi hani şey yapmam. Hani sen şöyle yaptın, sen böyle yaptın. Hani belki benden yaşınız küçüktür, belki büyüktür. Abi herkesi sevin ya. Hayat kısa. Ya böyle insanlara karşı iyi olun. Onları böyle e, size zarar vermediği sürece olumsuz taraflarını da sevin. Veya hani o an işinize gelmiyordur, oradan uzaklaşırsınız, başka gün yine gidersiniz. Yani bizim e, toplumumuzda böyle kıskançlık, e, böyle birilerini çekememe falan çok var. Boş verin abi, herkes istediği gibi yaşasın. Siz de kendi yaşam alanınızda kendi konforunuzu sağlayın. Kendiniz hani e, kendinize mutlu olduğunuz bir yol çizin, o yolda gidin mesela. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? E, tabii e, benden büyüksünüzdür, küçüksünüzdür. Sizin de hayat tarzınız, hayata bakış açınız farklı. Ama insanları sevin abi. Ne demiş Mevlana? Yaratılanı seviyorum yaradandan ötürü. Bu, per, bu perfect'e bakarsanız hani gerçekten güzel oluyor hayat diyorum ve müziğimi açıp yoruma devam ediyorum.
Bak onlar oradan gitti ya. Canım çekti abi. Şuradan döneceğim, öbür motoru alıp geleceğim. <laughs> En güzeli. Ya bir de e, mesela şu var. Ee, ben şöyle bir şey geçirdim aklımdan. Hani ekonomik olsun, gidip e, geleyim, hani e, diğer motorum kilometre yapmasın, bu motor yapsın. Hani sizin de belki böyle bir düşünceniz vardır. Yani gittiğim yer ekonomik olsun, gidip, gidip gelirken ben de bir şekilde hani e, sekiz dokuz saatte değil de beş altı, yani kendi açımdan diyorum, gideceğim yer üç dört saatlik yer, ben hani iki saat fazla gideyim, sıkıntı değil. Ama gideyim bir şekilde geri geleyim, yakıtım az olsun, hani konfor iyi olsun. Bu mantıkla da hani e, böyle bir motor alıp gidip gelebilirsiniz gideceğiniz yere. Öğrenci arkadaşlar var mesela, iki üç saatlik yol. Onlar genelde bu tarz motorlar alıyorlar, gidiyorlar, geliyorlar. Hem e, daha ekonomik oluyor hem de bir yatırım amaçlı falan oluyor. Paralarını biriktiriyorlar. Bu, bu tarz böyle bir şey için de güzel bence. Hani yapılabilir, denenebilir, hoş.
İnekler! Ne güzelsiniz lan, ne güzel yaratmış Allah sizi. Ah! Bakın arkadaşlar, şu araçların üzerinde gördüğünüz hurda yığınları var ya, ya muhtemelen deprem bölgesinden geliyor. Ee, ben geçen bir deprem bölgesine gittim. Hani kö- çok böyle ultra kötü olan yerler var. Hala orada binalar yıkılıyor, insanların yüzü gülmüyor. Hani biz bir şekilde hayatımıza devam ediyoruz ama oraları da unutmayalım. Arada bir dua okuyalım. Arada bir orada tanıştığımız, hani tanıdığımız insanlar varsa arayalım. Hallerini, hatırlarını soralım. Çoğu insanın akrabası, evi, işi, her şeye gitti. Mesela ben Gaziantep İslahiye'liyim. Ya bir gittim abi, benim memleketim normalde çok neşeli, böyle herkes güler yüzlü, ee, aşırı iyi bir yer. Herkesin gerçi yaşadığı yer kendine göre öyledir. Ha gittim abi, üçte biri yoktu. Üçte biri taşınmış yani. Üçte biri zaten. Allah rahmet eylesin. Rabbim mekanlarını cennet eylesin. Vefat etmişler. Üçte biri kalmış abi. Üçte yani onları da görünce böyle bir söyleyeyim dedim. Hani gerçekten unutmayalım abi ya. Unutmayalım. Vallahi unutmayalım.
Bir gölgelik bir yer bulursam biraz kapatacağım. Mersin'e doğru tekrar açmayı düşünüyorum. Kaydı durduracağım. Oradan sonra tekrar devam edeceğim arkadaşlar. Hatta şurada durdurayım. Kendinize iyi bakın beyler. İleride tekrar tünellerin girişinde açacağım.